Ağlattığın için yetimi dulu, senin de yüzün hiç gülmesin dürzü. Görmesin ceplerin parayı pulu, delinsin dipleri, dolmasın dürzü. Malını mülkünü kumarda satsın, bridge'de kazansın, pokerde batsın. Kafelerde gezsin, otelde yatsın, avradın evine gelmesin dürzü. Her gün sabah banyo yapıp sütünen, dolaşsın çarşıyı elde itinen. Koca arasın hep internetinen, kızını kimseler almasın dürzü. Sokmasın felek işin ayara, söz geçmesin oğlum denen hıyara. Virüs girsin evde bilgisayara, içinde program kalmasın dürzü. Telefonda sapık biri arasın, kapatır kapatmaz geri arasın. Hiç ara vermesin, seri arasın. Gözlerin uykuya dalmasın dürzü. Etrafını sarsın bütün arsızlar. Kredi kartını çalsın hırsızlar. Senin gibisine yürek mi sızlar? Dostların derdini bölmesin dürzü. Sen dururken niye garibi tutsun? Dilerim Hindistan gribi tutsun. Tedavi edecek tabibi tutsun, derdinin dermanı olmasın dürzü. Defterini tutan deyyus saf çıksın, vergi kaçakçısı diye laf çıksın. Ne taksit yapsınlar ne de af çıksın. Maliye borcunu silmesin dürzü. Hastalık imamı yatağa tıksın, müezzin senelik izine çıksın. Musalla taşını rüzgar yıksın, kimse namazını kılmasın dürzü. Rasim sana derin bir mezar açsın, onun da altından fay hattı geçsin. Her sene sallansın, her sene göçsün. Arayan kabrini bulmasın dürzü. Teşekkür ediyorum herkese.